Ben bu sizin biraz önce okuduğunuz hadislerden e, devam etmek istiyorum da orada hep e, Gülşah'ın okuduğu da sizin de Didem'le Beyza'nın okuduğu hadislerde de hep Mehdi'nin bir ışık gibi doğacağı ve e, Mehdi talebelerinin de birer kandil olacağından bahsediliyor. Şimdi e, ışık, daha doğrusu güneş insanlara neyi hatırlatır? Yepyeni bir günü, yepyeni bir doğuşu. Ve şu anda bütün dünya, e, farkındaysanız bütün geniş çaplı olarak bütün ülkelerde neredeyse hep bir yeniden doğuş bekleniyor, bir e, aydınlık bekleniyor, bir yerden ışık gelişi bekleniyor. Ve ben programın başında anlatmıştım. Herkesin birbirine düştüğü, insanlar açken e, paraların silahlara yatırıldığı bir dönemde teker teker sizin gidip, gidip bunu anlatmanız, haklı bulsalar bile sizi öyle bir güç ortaya çıkarmanız o kadar da kolay olmaz. Ama e, Mehdi'nin gelişiyle bu oluyor işte. Allah o yüzden böyle bir dönemi hazırlıyor. Işık gibi Mehdi'yi çıkarıyor ortaya. Onun talebelerini çıkarıyor. Kandil gibi bakın etrafına gittikleri yeri aydınlatıyor. Bu çok güzel bir tariftir. E, gittikleri yere huzur veriyorlar. Gittikleri yerde bir e, gelişime sebep oluyorlar. Bir huzura, rahatlığa sebep oluyorlar. Gittikleri yerde kan akmıyor. E, Mehdi'nin bulunduğu yerde Mehdi'nin nüfusunu taşıdıkları için orada öyle bir ortam olmuyor. Adaletsizlik olmuyor. İnsanlar birbirlerinin haklarını yemiyorlar. İnsanlar fakir kalmıyorlar, aç kalmıyorlar. Böyle bir sistem oluyor. Ütopya mı bu? Değil. Yani pek çok kişi buna böyle baktığı için zaten çok yanılıyorlar. Bir kısım da zaten aleni inkar ediyor. Bile bile inkar ediyor çok iyi bilmelerine rağmen. Hiç öyle değil. Allah'ın müjdelediği bir gerçek bu. Ve asıl müjdenin en büyük, en önemli kısmı da bütün alametlerin şu ana kadar olması gereken bütün alametlerin çıkmış ve oluşmuş olması mucizevi şekilde. İşte e, o yüzden Mehdi'nin gelişi hak, doğru. Yani bunun zaten olması gerekiyor. Böyle bir dünyaya ancak Mehdi kurtarır Allah'ın dilemesiyle. Böyle bir dünyayı bakın her yer her cumartesi içindeyken ve hala insanlar birbirlerini nasıl savaştırırız planı içindeyken bunun sadece tek kurtarıcısı Mehdi olabilir. Ve bu üç hak dinde var. Allah haber vermiş bunu. Ve böyle bir hakimiyetin olacağını haber vermiş. Bu kadar doğruyken buna direnmek değil, bunu istemek gerekiyor. Bunu istersek eğer Allah o vakti yakınlaştırır. Bunu istersek, e, gözlerimizi yummazsak eğer İslam camiasının başına gelenlere ve bütün dünyaya ve Allah'ın Mehdi'yi bize göster dersek o zaman Allah o ışıkla aydınlatır dünyayı. Allah insanların bunu istemesini istiyor. Ve Allah inşallah bizim Mehdi talebelerinden kılsın. O e, kandil gibi aydınlatan, böyle gittiği her yerde o huzuru yayabilen, insanların sevinç ve sevgi duyduğu, e, gördüğü zaman inşallah öyle olsun. Ama öyle olmak için de çileli bir dönem gerekiyor, zor bir dönem gerekiyor. İnsanların size inkar ettikleri, size karşı koydukları bir dönem gerekiyor. İnsanların size inanmadıkları bir dönem gerekiyor. Çünkü o zorlukla birlikte o e, güzellik, o emek değerli olur. Öyle bir şey gerekiyor. O yüzden şu an olan bitenleri hiç öyle o gözle bakmamak gerekiyor. Hep güzellik, hep nimet gözüyle bakmak gerekiyor inşallah.